Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere en son yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'dan yepyeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Arkadaşlarıyla çıkmış olduğu İtalya'daki tatilden yepyeni görüntüler geldi. Can Yaman İtalya'da biliyoruz ki işlerinin başında. Önce kendi adına parfüm markası çıkardığını ilan etti ve şimdi de diziye hazırlanıyor. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.